Merhaba arkadaşlar. Ben Bartın Üniversitesi Bartın Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi Programı Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Perihan Karakese. Elektronik Teknolojisi Programı'nın amacı elektronik araçların montaj, programlama ve kontrolünü sağlayan, elektronik sistem ve donanımlarını tanıyan, özelliklerini bilen, endüstriyel sistem ve donanımlara uygulayabilen sektörün ihtiyaç duyduğu meslek elemanı yetiştirmektir. Elektronik Teknolojisi programında 3+1 eğitim modeli uygulanmaktadır. Öğrencilerimiz 3 dönem teori artı uygulama eğitimini okul ortamında almaktadırlar. Programımızda öğrencilerimizin kullanabileceği, sanayide sıklıkla otonom araçların kontrolü için kullanılan PLC eğitimi, temel elektrik, elektronik ve ölçme bilgisi kazanabilmeleri, MATLAB, C++ gibi programlama dillerini geliştirebilecekleri laboratuvarlarımız mevcuttur. Öğrencilerimiz son dönemlerini uygulamalı eğitim ile geçirmektedirler. Böylece eğitim ortamında kazandıkları bilgi ve deneyimlerini iş yerinde uygulamalı eğitimle pekiştirmektedirler. Ayrıca programımız DGS ile birçok mühendislik dalına geçiş imkanı sunmaktadır. Mezunlarımız beyaz eşyadan tüketici elektroniğine, telekomünikasyon cihazlarından bilgisayarlara, profesyonel ve endüstriyel araçlardan savunma elektroniğine kadar birçok alt sektörde çalışma imkanı bulmaktadırlar. Ayrıca yakın zamanda faaliyete geçmesi planlanan Filyos Endüstri Bölgesi projesi kapsamında elektronik meslek bilgisine sahip iş gücüne ihtiyaç duyulacaktır. Alanında yetkin akademik personelimizle sürekli yenilenen teknolojinin uygulama sahası bulduğu programımıza başarıyı hedefleyen bütün öğrencilerimizi bekliyoruz.